Evet, şimdi ise size teslim ettiğimiz siparişi göstereceğim buradan. Evet, şimdi siparişten geçmiş siparişlerimize gelirsek şöyle teslim edilen siparişi görüyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi kırmızı bildirim ışığı olan bir mesaj kutumuz var. Buraya tıklayınca sipariş teslim edildi. Kurye bu mesajınızı, yani siparişi okuyunca uygulamadan buraya sipariş okundu diye bildirim gelir. Teslim edilince teslim edildi diye bildirim gelir. Evet, daha sonra raporlar kısmına girerek kasa raporuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kasadaki para 50 TL. Çünkü veresiye yaptık. Eğer veresiye yapmasaydık kasamız 84 TL olacaktı. Evet, şuraya geldiğinizde de toplam bir sipariş, tahsilat toplamı 50 TL, harici tahsilat 0, veresiye 34 TL olarak çıkıyor karşımıza. Peki biz bunun hangi müşterinin nasıl veresiye olduğunu göreceğiz diyorsanız müşteriden müşteriler kısmına geliyoruz. Evet. Burada işlemlere tıkladıktan sonra detaylar kısmına tıklayınca gördüğünüz gibi müşterinin eksi 34 TL bakiyesi olduğu burada yazıyor.